Hepinize ilk videomdan selamlar arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte Skyblock sunucusu olan Wise Network'ü tanıtıyoruz. Ve yanımda da bugün Duran abi var. Hoş geldin Duran abi.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, o zaman adaya geçelim mi yoksa spawn'dan tanıtalım mı?
Spam, valla spam, klasik spam. <laughs> Ben genelde çok tanıtmayı uygun bulmuyorum.
Bence de direkt adaya, adaya gidelim bence direkt.
O yüzden aynen.
Zaten serverla alakalı daha video çekeceğiz. Para kasma taktiği falan. Bu videoda bir iki toyo vereceğiz zaten. Şimdi nereden başlayalım <laughs> abi? Ben adayı çok büyük olduğu için sen tanıt adayı.
Şimdi e, ben mesela adaya nereden başladım? Şöyle bir bakayım abi. Adaya ilk şu zeminleri yapmaktan başladım. Şu kırık taş generator'dan bayağı bir kırık taş kastım. Ondan sonra onları fırında da pişirdim. Şu fırınlarda.
Evet. Zaten şu anda oyun, oyunda şöyle istop'u da gösterelim. Birinciyiz şu anda yirmi üç K ada level'ıyla. Yani ikinciyle kapışıyoruz.
Aynen. Yani mesela ben e, bu adada eğer para yatırmasaydım şey alırdım. Bu taş tuğlayla yapardım adayı. Çünkü e, bu serverda bayağı bir level veriyor. yüz tanesi beş level veriyor.
Tamam. Ee, zaten şu anda bizim şu golem spawnerları direkt tanıtalım.
Neyse.
Şurada da toplayıcı Mahmut Beyefendi var.
Aynen. <laughs> Mahmut Beyefendi var aynen. Bir tane inek bir tane de e,
Şurada golem spawnerımız var. Şurada da bir tane A F K var. Şurada da chestler var. Ha, aşağıyı birazcık spoiler olacak ama bir sonraki videoda bu farmın yapılışını göstereceğiz size.
gel inelim istersen ya. Gene onu da gösterelim.
İnelim. Tamam.
Evet. Burası tabii boş kat.
Bir aynen. Burası, burayı dün yapmaya başladık. Tabii üşendik. yüz iki yüz bir tane farmımız var.
Evet.
Bir de şu aşağıda bir tane ipli ipli kaktüs farmı var bir de şurada aşağıda.
Karpuz var mı?
Birazcık garip yaptık. Sağ, sağ olsun Talha.
Yani aralıklı yaptık da biz bunu bir katta bitireceğiz yani.
Aynen.
Başka kat yapmayacağız.
Bir kat yapacağımız için fazla şey yapmadık. Ee, yani aralarına şu aralarına ip koymadık. Zaten genel kitle bilir ipli kaktüs yapmayı. Yani bu kadar. Bir de ana spamları gösterelim. Yani e, şey falan. Bunlar kaç level? Onların level'ını açabilir misin abi?
Ve aç, açtım.
Mesela iskelet spamlarımız iki level, e, zombi spamlarımız dört level, blaze de dört level. Bu arada e, size bu videoda eğer bu videoya yani on yani güzel bir like sayısı gelirse on yirmi like falan, e, bir, e, bir tane tavuk spawner bir de bir tane blaze spawner vereceğiz.
Yani
Neyse tamam, şurayı kapatalım.
Yani böyle bugün ejderha ya daha chestleri yapmadık.
Şimdi burası böyle. Burada da para kastığımız yer var.
Yapacağız onu bir level işleri bitince. Şurada da chest, e, ejderha eventi için chest'imiz var. Böyle işte burada da kazı kazıyoruz falan. Yani bu kadar, <laughs> daha ne diyeyim.
Yani mesela slash kazıda şu an e, ben benim
Slash kazı da e, zaten bu Duran abinin yan hesabı. Bu da Duran abinin ana hesabı. İlk üçte yani. Şu arkadaşla da kapışıyor zaten abim.
yani,
Ya yani kapışıyor da geçecek mi bilmiyorum.
<laughs>
Dört katı fark var çünkü.
vallahi biraz zor işe diğer arkadaşım.
Ya aynen. Şöyle gösterelim. Spawnerları da çok verimli zaten.
Aynen. E, başka mesela şurada şey var.
Yani şu spam, şu spawner yerini aynen şu spawner yerini göstermeyi unuttuk.
Karpuz farmı yaptık ya.
Yani spawner chestlerini. Bu chestler küçük. Yani küçük dediğim büyük de aslında. Yani biz daha spawner kasacağımız için küçük kalabilir.
Aynen. Mesela şey var şu an çok az kişi de var çiftçi tabii bu yenilenecek.
Aynen. Çiftçi şu anda bug'lı. Ee, biz çiftçiyi aldık. Karpuz farmı tabii ki de o yüzden yaptık. Bunları satmıyoruz. Bug'lı çünkü.
Aynen. Yani mesela bugün elime e, eksi bin yedi yüz elli üç tane mi ne demir geldi.
Yani
Yani onu adaya koysaydım direkt bu çiftçi de bug'a girerdi.
evet.
O yüzden spamda attım ben de.
Aynen. Ee, bir de şey neydi? Baltop'ta da üçüncüyüz. Zaten bir dakika chat açmam lazım iki saniye.
Yo, Baltop iki de istersen çünkü biri beyaz lazım.
Aa iki <laughs> aynen. Aynen ikinciyiz.
Ha, pardon, üçüncü bile değiliz. Birinciyiz. Beyaz Kazım'ı da sayma.
Aynen aynen.
Bir.
Birinciyiz biz şu anda. Yani genel sıralamada hep birinciyiz. Ee, kazıda birinciyiz. İstop'ta. Sonra da şeyde birinciyiz. Ee, neydi onun adı?
Top player.
Neydi? Ya unuttum ha. Top plate. Yani şu anda oyunda görebilip görmeyeceğiniz her e, şeyde birinciyiz. Bak bu üç hesap Duran abinin üç hesabı yani. İlk üçte birinciyiz. Kazıda birinciyiz. İstop'ta birinciyiz. Daha neyde birinci olalım? Parada birinciyiz. Yani neyse arkadaşlar. Yani daha gösterecek bir şey yok herhalde.
Yani bence her şeyi gösterdik.
Aynen. Şurada da oyunun ilk başında birazcık para e, elde etmek için, çiftçiyi almak için küçük bir karpuz farmı şey yapmıştık.
Aynen. Şu anda kullanmıyoruz o kadar fazla.
Yapmıştık. Aynen. O kadar fazla kullanmıyoruz. Ya arada topluyoruz tabii ki. Ama yani fazla oynamıyoruz. Yani oynamıyoruz derken kazmıyoruz. Ne oynamıyoruz?
Neyse arkadaşlar o zaman e, bir şifre verelim.
Aynen.
Onu, onu yorumlara yazan e, bir kişiye Blaze, bir kişiye de tavuk spawner'ı verelim.
Bence öyle yapmayalım. Ee, yorumlara kalp at sen.
Tamam.
Şifre verdiğin zaman kalp at. Ee, bu çekilişle de şey verelim. Mesela katıldım, abone oldum, like attım olayı olsun.
Tamam.
Bir kişiye Blaze, bir kişiye de tavuk spawner verelim.
Tamamdır. Zaten biz her gün bir tane spawner veya her gün iki tane spawner kasası açtığımız için spawner bizim için önemli değil arkadaşlar yani.
Böyle daha iyi. Aynen. Siz kazanın. Bizim için yeter.
Ama iskelet spawner bir tık önemli bizim için.
<laughs> Ya iskeletten kemik çıkıyor. Kemik tozuyla farm falan yapıyoruz.
Evet. Farm yapıyoruz.
O yüzden daha önemli.
Şu şeylere ne göstereyim?
Mesela şunu göster. Ee, herkes böyle redstone'lu falan yer yapıyor da T P at bana bir.
Gördüm zaten senin ismini. Ha, Duran Meşe usulü e, şey taş var mı?
Ha, senin ifeksi yok yalnız. Bir dakika atayım ben sana.
Evet, ipiksim yok.
Al. Al al şurada. Heh.
Heh, böyle kasılıyorsunuz arkadaşlar. Hiç redstone falan yok. Direkt böyle normal cobblestone usulü.
Aynen. Böyle daha iyi ya.
Aynen öyle. Hem sunucuyu laga sokmuyor hem de kolay bir şekilde şey yapıyor. Biz şu anda taş tuğla...
Yani bunları küçük videolar halinde ben yapımda kendi kanalına atarız. Videolar halinde.
Aynen. Ee, bir de şey yani neydi onun adı? Biz taş tuğla kullanmıyoruz. Genellikle alıcı bulunca satıyoruz.
Şu an çok gereksiz çünkü adanın neredeyse her yeri demir blok.
Aynen. Demir blok. Evet. Zaten e, yani golem spawner'ımızın sayısını veremem şu anda ama golem spawner'ımız fazla olduğu için yani demirleri kasabiliyoruz kolay bir şekilde. Bu kadar arkadaşlar. Ne diyeyim, gel videoyu bitirelim Duran abi, şuraya gel.
Nereye?
Burayı. Duran abinin de disco armoru var, V I P ya. Şöyle bakalım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki video zaten farm nasıl yapılır videosu olacak. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara da katılıyorum yazıp e, videoya abone olun falan diyerek zaten Duran abi söyledi. Neyse çok boş yaptım. Hadi görüşürüz.